Amerika Birleşik Devletleri'nde kongre seçimi için geri sayım sona erdi, nefesler tutuldu.
Ms. Murkowski, aye.
Birleşik Devletler tarihinin en kritik seçimlerinden biri gerçekleşiyor. Kongre seçimleri yalnız Başkan Biden ve Demokratik Parti için değil, eski Başkan Donald Trump için de bir nevi güven oylaması niteliğinde olacak. Çünkü onun desteklediği adaylar aylardır seçim meydanlarında. Amerikalı seçmen ekonominin durumu, artan suç olayları, demokrasinin geleceği ve Trump etkisi sebebiyle sandığa önceki seçimlerden daha çok ilgi gösteriyor. Seçim sonucu Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin gelecek 2 yılda iç ve dış politikası üzerinde belirleyici etkiye sahip olacak.
Anketlere göre oy tercihinde seçmenlerin %80'i ekonomiye ve 41 yılın rekorunu kıran enflasyona öncelik veriyor. Artan suç olayları, göçmen krizi, kürtaj, iklim değişikliği gibi konular onu takip ediyor. CBS anketine katılanların %79'u ülkede işlerin kontrolden çıktığı görüşünde.
I remember JFK, so I go back and I was involved in politics even as a kid because I felt it was so important to us as Americans to follow our destiny.
Bu tanık olduğum en kritik seçim. Kennedy'den beri seçim havasını biliyorum. Çocukken bize kaderimizin belli olacağı seçimleri takip etmemiz söylenirdi.
And this is what happens in America because your future is being laid out right before you, and in a week.
Seçimlerin ABD tarihinin en geniş katılımlı seçimlerinden biri olması bekleniyor.
Motivated to vote, and there will be a big turnout because I think they feel so strongly about the issues that are being advocated by the Democratic Party and by the Republican Party.
Amerikalılar bu seçimle çok ilgili. Çünkü ülkenin kaderini etkileyecek konular çok kritik. Demokratlar daha çok sosyal meselelere göre, Cumhuriyetçilerse ekonominin durumuna göre sandığa ilgi gösterecek.
And those issues really spell out very clearly to the American people.
Seçime katılımı arttıran önemli nedenlerden biri de Trump etkisi.
Well, the Trump effect is, in a sense, it breaks right down the middle.
Trump etkisi merkezde.
The Trump get there because he wants them to get there.
Seçimin çalındığına inananlar sandığa ilgiyi artırdı.
Now, on the other side, people are also getting out to vote defeat that Trump legacy.
Karşı tarafta Trump'ın mirasını tamamen ortadan kaldırmak için sandığa ilgiyi artırdı.
Ülkedeki son anketlere göre Cumhuriyetçilere destek %49, Demokratlara ise %48 civarında.
If the Democrats lose the House, let's take one at a time, there will be House committees run by the likes of Marjorie Taylor Greene.
Demokratlar kongrede çoğunluğu kaybederse Biden'ı zor bir dönem bekliyor. Trump yanlılarını kongre komitelerinde göreceğiz.
That will not, I won't imagine that may be in place because of that.
Biden'ı azletmeye çalışacaklar.
And they'll want to make Biden look bad. And then, frankly, they'll go after Biden and they'll try to impeach him.
Even if the Republicans take the House, it's going to be by a slim margin. It's not going to be a large margin.
Cumhuriyetçiler çoğunluğu ancak çok az farkla ele geçirebilir ki bu durumda Biden için büyük bir değişiklik olmaz.
He and Congress can agree on key initiatives that are passed by the Republican House and Senate.
Çünkü Biden şimdi bile yasa geçirmek için Cumhuriyetçileri ikna etmek zorunda.
If that's the case. And he would support the legislation.
Bu kritik seçimin sonucu 2024'te başkanlık seçiminin nasıl geçeceğine dair de ipuçları verecek.